E, hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen?
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle Namık Kemal Lisesi Kültür Sanat Komitesi olarak e, söyleşimizi kabul ettiğin için çok teşekkür ediyorum Gürkan.
Rica ederim. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Ee, aslında sana soracak çok şeyim var ama biraz kendimi kısıtlayarak soracağım. Ve bir de bu yıl e, yenilenen dokuzuncu sınıf Kıbrıs Türk Edebiyatı ders kitabımızla sınırlı tutmaya çalışacağım bir nebze. Ama öğrencilerimizin, izleyicilerimizin de seni tanımalarını istiyorum. Yani Gürkan Uluçhan sadece dokuzuncu sınıfların Kıbrıs Türk Edebiyatı'ndaki ders kitabındaki e, Korkunç Üçlü isimli gençlik kısa romanının yazarı değil. Onun çok öncesi de var.
Evet.
Şair olan Gürkan Uluçhan var. E, öykü yazarı olan, gotik korku yazmayı seven, ödülleri olan ve romanları olan bir Gürkan Uluçhan var.
Şimdi edebiyat benim için bir e, bütündür aslında. Edebiyatın işte şiirdir, öyküdür, romandır, hatta senaryodur. E, edebiyat e, kendimi bildim bileli çok sevdiğim bir e, alandır. Özelde e, sanırım edebiyata her ilk başlayan gibi şiirle başladım. E, ve yani şiir yazdığım zamanlar e, ben bir romancı olacağım diye bir düşüncem yoktu ya da öykü yazarı olacağım gibi bir düşüncem de yoktu. Sadece duygularımı ifade etmek için kaleme dökerdim kendi çapımda. E, ancak daha sonra e, bunun e, bana birincisi terapi gibi geldiğini fark ettim. İkincisi de e, çok sevdim. E, yani e, tanıdıkça edebiyatı, edebiyatın içine girdikçe e, içgüdüsel bir şekilde hani ben de bunun içinde olmalıyım e, dedim ve kendimce e, yazıyla oyunlar oynadım. Yani edebiyatla e, işte şiir, e, tamam şiir yazdım ama e, hadi bir de öykü deneyim. Bakalım nasıl olacak? E, öykü denedim. İlk denediğim öyküler iyi olmadı mesela. E, sonra baktım e, kimler ne yazmış, e, nasıl iyi öykü yazabilirim, nasıl... Şimdi çünkü benim anlayışımda e, iyi şiir e, hamurunuzda varsa yazarsınız. Yani şiir yazmak öğrenilmez.
Evet.
Benim şahsi görüşüm ama öykü ve roman da öyle değil. Öykü ve roman e, çok ciddi çalışma, çok ciddi donanım ister ve o donanımı sağlarsanız yazabilirsiniz. Herkes yazabilir bence. Ne kadar iyi olduğu tartışmalıdır. Ne kadar e, özgün bir şey çıkaracağı da tartışmalıdır ama bana göre herkes şiir yazamaz. Herkes öykü ve roman yazabilir.
Dolayısıyla e, öykü ve roman e, konusunda çok çalıştım ve bir süre sonra e, kendime dışarıdan baktığımda yazdıklarımın ya olabilir, e, çok da kötü değiller ya, işte biraz insanlarla paylaşabilirim e, düşüncesinden hareketle bunları paylaşmaya başladım. Nitekim bazıları çok beğenildi, bazıları beğenilmedi. E, benim çok beğendiklerim beğenilmedi. E, benim eklediklerim çok beğenildi ve bu şekilde edebiyat serüveninin içine e, katılmış oldum.
İlk kitabın hangi yılda çıkmıştı?
İlk kitabım e, Cinseli şiir kitabımdı. iki bin üç yılında çıktı.
Hı hı.
Yaklaşık yirmi iki sene <laughs> önce.
İki.
iki bin altı yılında da Ahna kitabı çıktı.
Hı hı.
E, novellaydı Ahna kitabı. E, ondan sonra iki bin on iki, iki bin on bir iki bin on iki zannedersem Zamanın Aşkı. iki bin on üç Keçi Boynuzu. Ardından e, Korkunç Üçlü, Medusa, e, Bit Pazarı ve devam ediyor.
Korkunç Üçlü'yle ilgili öğrencilerimize ne söylemek istersin? Ee, kitapta yer alan metin senin kısa romanının giriş kısmı özetleniyor, e, roman. Ama senden e, bu kitabın yazarı olarak bir şeyler duymak istiyoruz Korkunç Üçlü'yle ilgili.
Aslında şunu e, söylemek isterim. Korkunç Üçlü'de ilk nazarda fark edilmeyen ama kitabın bütününü okuduğunuz zaman içten içe böyle içinize işleyen bir nostalji vardır. Çünkü Korkunç Üçlü bin dokuz yüz seksenli yıllarda geçer.
Evet.
Yani belki de e, şu an e, okullarda kitabı okuyan çocukların anne babalarının e, çocukluğunu anlatan veya öğretmenlerinin çocukluğunu anlatan bir kitap.
Öğretmenlerinin çocukluğunu anlatan.
Aslında benim çocukluğumu anlatan, ben de seksenlerde çocuktum çünkü ve e, seksenlerde çocuk olmak şimdiki gibi değildi. seksenlerde cep telefonu yoktu. seksenlerde biz çevirmeli telefonlar kullanırdık ve sürekli kullanamazdık bunu. Bir arkadaşımızı aramak için izin alır, e, arardık. Çünkü büyük bir şeydi. Veya seksenlerde e, istediğiniz diziyi, istediğiniz filmi, istediğiniz saat izleyemezdiniz. E, bir film izlemek için bir hafta beklemek zorundaydınız. T R T'nin işte pazar sineması kuşağı sabah ondaydı zannedersem. Veya belli diziler vardı. O dizileri, işte Bizimkiler dizisi vardı mesela aklıma gelen. E, bunları e, Bekleyip, e, sabredip, sebat edip de e, bunlara kavuşabilirdiniz. Yani seksenlerde her şey elinizin altında değildi. Ama daha değerliydi bence. Daha kıymetliydi çünkü ulaşılması daha zordu. Hani vardır ya, e, ilişkilerde de böyledir bence. Yani e, aşk ilişkilerinde de böyledir. Hep ulaşılması zor olanı isteriz ya. Ulaşılması bizim için e, hemen hemen her şeyin zordu ve daha kıymetliydi, daha değerliydi. E, öncelikle e, kitabı okuyan arkadaşların kitabı okurken bu kitabın alt katmanını düşünmelerini isterim. Yani bu kitap bin dokuz yüz seksenlerde, yani bizim öğretmenlerimizin, annelerimizin, babalarımızın çocukluğunda geçen bir kitaptır ve yaşayış böyleydi. Ee, bazı şeyler e, daha iyiydi, bazı şeyler daha kötüydü. Ama e, güzeldi yani. Ben şimdi bana sorsalar e, şimdi mi çocuk olmak isterdim, seksenlerde mi? seksenlerde olmayı tercih ederdim. Çünkü e, bizim lezzeti çok farklıydı.
Lezzeti daha farklıydı o dönemin.
Biz e, biz vakit geçirmek için doğayla iç içeydik. Biz e, yaz, kış, işte yağmur, çamur demeden e, tarlalarda oynardık, e, sokaklarda saklambaç oynardık, çiçekler, böcekler, ağaçlar. E, bizim eğlencemiz bundan ibaretti. Çünkü zaten savaştan yeni çıkmış bir Kıbrıs e, var. Yani insanların ne kadar parasının olduğu da mühim değildi. Bazı şeylere ulaşım kolay değil. Yani e, kimsenin e, bir oda dolusu oyuncağı olamazdı o dönem. O dönem insanların dertleri başkaydı. E, ve e, o dönemde çocuk olmak, o dönemde güzel vakit geçirmek e, hem böyle daha ayrıcalıklı hem daha özeldi. E, daha güzeldi. Ne için daha güzeldi? Daha zordu çünkü <laughs> ulaşılması. Erken büyümek zorundaydınız çünkü e, savaş sonrası bir cumhuriyet e, kurulacak. Tanındıydı, tanınmadıydı, ambargolar vardır. E, bir sürü şeylere erişiminiz yoktur. E, İşte bir iki tane televizyon kanalı ya var ya yok. Televizyon kanallarının çoğunda da bilmediğiniz dilde çizgi filmler döner. Ee, ben hatırlarım işte cam çizgi film çektiğinde Rum kanallarını açıp Rumca çizgi filmler izlerdim ve hiçbir şey anlamazdım. Ee, şimdiden o kadar farklı ki, o kadar e, uzaktı ki bize bazı şeyler, erişimi çok zordu. Ama bir yanıyla da çok güzeldi çünkü kıymet bilirdik eriştiğimiz zaman. Yani bir oyuncak aldığımızda o oyuncağın kıymetini bilirdik.
Galiba Korkunç Üçlü arkadaşlığın da kıymetini bilmekle ilgili.
Evet.
Dostluğun kıymetini bilmekle ilgili.
Ee, biraz öyle, biraz da şöyle bir şey var. Bilmiyorum şu anki e, gençlik e, arasında var mıdır ama gruplaşmalar, yani aynı kafadaki insanlar kendi grupçuklarını oluşturur. Üç kişi, beş kişi, iki kişi, altı kişi mühim değil kaç kişi oldu ama e, kendiler arasında gruplaşırlar, ortak paydada buluşurlar ve e, onların e, varoluş şekli e, başkadır. Bazen müzik olabilir, bazen futbol olabilir, bazen e, moda olur, giyinirler, kuşanırlar, süslenirler. Bazen e, öyküler olur, edebiyat olur. Bu Korkunç Üçlü'de de aslında ortak paydası olan e, arkadaşların paydası korku öyküleri. Ve onlar o paydada birleşip de e, kutsal salı günlerini ilan edip o günlerde birbirlerine e, öyküler yazıp okurlar. Ve puanlarlar bu öyküleri, yani biraz rekabet gibi. Ama tatlı bir rekabet.
Evet. E, serisi olacak mı bu kitabın?
E, Korkunç Üçlü'yü e, yazarken aslında üçleme olarak düşünmüştüm. Üç kitap olacak. E, dördüncü olacağını sanmıyorum. E, birinci kitap Korkunç Üçlü Şerife Nine. İkincisi Hemşire. Biraz bahsetmiştim sana. Üçüncüsü de e, Antika Oyuncak Dükkanı. Böyle bir üçleme, üç arkadaş etrafında. Yine yardımcı karakterler kitaba eklenebilir ve e, her e, kitapta dört veya beş öykü şeklinde. Kafamda bir şeyler var ama henüz icraata dökmüş değilim.
Evet. Bütün kitaplarının arasında senin için çok ayrı bir yerde olan bir kitap var mı?
Benim için e, sanırım Bit Pazarı diyebilirim. E, çünkü Bit Pazarı e, kendi ilişkimi anlattığım, çok benden e, kopan, e, beni çok zorlayan bir kitaptı. E, birincisi pandemi dönemine denk geldi yazılması. İkincisi e, bir ilişkimin bitme dönemiydi ve e, dönüp o ilişkiyi yazdım, e, karakterlerin isimlerini özelliklerine göre değiştirerek e, ve kendimle yüzleştim, e, yer yer toplumla yüzleştim, yer yer eski sevgilimle yüzleştim. E, beni en çok zorlayan kitap Bit Pazarı'ydı. Edebi olarak değil ama yüzleşme olarak. E, dolayısıyla e, hani deriz ya, e, dedim ya size, zorlar, sizi zorlayan şeyler daha <laughs> caziptir. Bit Pazarı benim için daha özeldir çünkü çok zorladı.
Öykülerinin e, uluslararası arenada öykü ödülü aldığını biliyorum ama öğrencilerimiz bilmiyor. E, öykü yarışmasından, öykü ödülünden de bahsetmeden kapatmak istemiyorum programımızı.
Şunu söylemek isterim aslında.
E, ben e, yazmaya e, on beş on altı yaşında başladım. Benim e, en sevdiğim tür korku olmasına rağmen çok uzun yıllar korkudan uzak kaldım. Nedense e, böyle bir çekinme vardı bende. Çünkü o kadar çok korku edebiyatı, o kadar çok korku filmi, korkuyla ilgili o kadar iyi şeyler takip ettim ki e, ben bu kadar iyisini yapabilir miyim korkusuydu belki de, emin değilim çok. E, korkuya e, düşünün ben e, iki binli yıllarda başladıysam yazmaya, e, iki bin on ikilerde korkuya başladım, korkuya yazmaya ve e, nitekim yazdığım ilk e, öyküyle de e, İstanbul'da Gio, Giovanni Scognamiglio Başarı Ödülü aldım. Bu sefer e, bu ödül benim için çok önemli çünkü şunu gösterdi. E, korku, iyi korku öyküsü yazabilirsin. Antiparantez şunu da söyleyeyim. E, hiçbir zaman ödülün sizi tescillediğine inananlardan değilim. Yani herhangi bir yerde ödül almanız e, veya almamanız sizin çok iyi veya çok kötü olduğunuzu belgeleyen bir şey değildir. E, ama e, motive edicidir kesinlikle. E, ve bu bağlamda e, ben dedim ki gotik korku e, benim aslında alanım. O zaman ben niye alanımda, en sevdiğim alanda bir şeyler yaratmıyorum ve işte bu sene e, bitirdim öyküleri. Yani yazım hayatına başladıktan yirmi beş sene sonra kendi alanımda bir şeyler üreteceğim. <laughs>
Evet, kitap olarak gelecek gibi görünüyor. Gotik Öyküler.
Evet, evet,
Ben Gürkan Uluçhan'a hep yazardaşım derim. Ee, bunu bu programı kapatmadan önce de bunu söylemeden geçemeyecektim. Ee, yine bir öykü yarışmasında birincilik almıştın sen. Ben de ikincilik almıştım.
<laughs> evet.
Ee, orada yollarımız buluşmuştu. Ne mutlu ki yazıyoruz, ne mutlu ki yollarımız buluştu yazardaşımla. Ee, bu söyleşiyi de yaptığın için e, Namık Kemal Lisesi Kültür Sanat ekibi olarak ben çok teşekkür ediyorum. Senin de söylemek istediğin son bir şeyler var mı öğrencilerimize?
Ee, benim söylemek istediğim Korkunç Üçlü'deki üçlüyü biz korkunç ikili olarak Dervişe'yle <laughs> yaşıyoruz. Ee, umarım herkesin de e, bu kadar yakın dertleşebileceği, paylaşım yapabileceği arkadaşları, sevdiği insanlar çevresinde bulunur. Çok teşekkür ediyorum. Okursanız ne mutlu bana.